Merhaba sevgili dostlar, ben Caner Saltık. Kripto paralarda bot çalıştırmak üzerine uzmanlaşan YouTube Türkiye'nin ilk ve tek kanalındasınız. Crypto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda Veles platformu ile alakalı sizlere söylemek istediğim son birkaç şey kaldı. Onları söyleyeceğim. Veles platformuna bir güncelleme geldi filtrelerle ilgili. Yani botumuzun işleme giriş esnasında kullandığı filtrelerle ilgili. Bundan bahsedeceğim. Anlatımımı yaparken de kendimi şu an güncel olarak çalışmakta olan botları üzerinden anlatımımı yapacağım. Bundan bir önceki videoyu izlemediyseniz yukarıya kartını bırakıyorum. Lütfen öncelikle o videoyu izleyiniz. Hatta ve hatta kanalımıza yeni geldiyseniz eğer Veles oynatma listesinin tamamını mutlaka izleyiniz. Videonun açıklamalar kısmında Veles referans linkim var. Lütfen Veles referans linkimle kayıt olunuz. Bu şekilde bana da destek olmuş oluyorsunuz. Şimdi Veles ana sayfasındayım dostlar. İstatistiklere tıklıyorum. Şimdi bir önceki videoyu yayınladığımız zaman kanalımızın düzenli izleyicileri bilirler. Ben İstanbul'a gidecektim. üç dört günlük bir İstanbul ziyaretim olacaktı. Kanalımızın iş ortaklığı görüşmeleriyle ilgili. Dolayısıyla botlarımı olabilecek en güvenli seviyeye çekmiştim. İstanbul'da olduğum süre zarfında gerçekten çok az para kazandım. Gördüğünüz gibi sekiz dolar, üç dolar, dört dolar, üç dolar şeklinde. Bu tabii ki bir güvenlik önlemiydi. Alınması şart değildi. Ama ben kafam çok rahat olsun istediğim için böyle bir güvenlik önlemi almıştım. Yani R S I tetiklemesi bir saatti. Long yönlü bir botsa R S I tetiklemesi otuzun altında şeklindeydi. Dolayısıyla botlarım az işleme girdiler. Dolayısıyla da az para kazanmış oldular. Sonrasında Bandırma'ya döndükten sonra yirmi beş Aralık'ta botlarımı revize ettim ve yirmi beş Aralık'ta kırk yedi dolar, yirmi altı Aralık'ta altmış iki dolar ve yirmi yedi Aralık'ta kırk dört dolar kazandığımı görüyoruz ki daha yirmi yedi Aralık sonlanmadı. Bu gece on ikiye kadar bu rakam da artacaktır. Biliyorsunuz kanalımda bileşik getiriye odaklanmaya çalışan bir finansal strateji üzerine konuşuyorum. Bizim hedefimiz minimum risk ile günlük yüzde bir ve daha üzeri getiri üzerine odaklanmış durumda. Benim şu an kasam üç bin dolar olduğuna göre günlük yüzde bir otuz dolara denk geliyor. Ve son üç gündür günlük yüzde birin üzerinde getiri aldığımı burada görmektesiniz. Aynı zamanda son videoyu çektiğim zaman burada total kazanç kısmında da yüz altmış dolar gibi bir rakam vardı. Şu anda bu rakamın üç yüz kırk beşlerde olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle Kaç tane botum var onu göstereyim. Şu an botlarımın hepsi long yönlü çalışıyor. Short yönlü bir tane botum var sadece. O da çalışmıyor. Hatta onu durduralım. Şimdi toplamda on dört tane botum var arkadaşlar. Bakın buradan yukarıdan Crypto Bot and Gem Akademi yazan yerden sizin de burada kendi mail adresiniz yazacak. Buraya tıklayarak kilit ekranına gidiyoruz. on dört tane botumdan maksimum on tanesi aktif şeklinde bir ayar yaptım. Yani on bir tane bot kesinlikle aktif olmuyor. on bot aktif olduktan sonra burada duruyor. Bu da bizim kasa yönetimimizle alakalı bir ekstra tedbir açıkçası. Şimdi anlaşmalar kısmına tıklayalım. Gördüğünüz gibi şu an beş tane botum işlemde. Bunlardan bir grid alan var. Fill, long, long uni. Bakın burada A P T üç grid almış durumda. Gene burada T I A on beş grid'den on biri almış durumda. Bunu mesela inceleyelim. Şöyle işleme git diyerek içine giriyorum dostlar. Sayfayı incelemeden önce dilerseniz botumuzun parametrelerine bakalım. T I A örneği üzerinden devam edelim. Bu arada bütün botların parametreleri aynı. yüz dolar çarpı on x kaldıraç dedim. Ilımanı seçtim. Buradaki ayarların hiçbirine dokunmadım. Sadece logaritmiyi aktif ettim. Logaritmiyi de bir buçuk yaptım. Aynı zamanda kar alı değiştirdim. Burada normalde varsayılan olarak yüzde sıfır nokta altı geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Ben bunu yüzde bire çektim. Gene başlangıç filtreleri ılımanda. Bu arada burada bir parantez açalım. Bir güncellemeden bahsetmiştik. Güncelleme bu ekranda oluştu arkadaşlar. Bakın burada tür kısmında bar kapanışı ya da dakikada bir kez şeklinde iki tane seçenek sunuyor Veles bize şu an. Bu Veles'e yeni gelen son güncelleme. Bu şu anlama geliyor. R S I filtresi bir dakikalık grafikte elli beşten elli beş seviyesinden daha az olacak. Bar kapanışı demek bir dakikalık grafikte o bir dakikalık mumun kapanışını beklemek anlamına geliyor. Yani biz buna e, bot dünyasında diyeyim, bot ekosisteminde aslında kalıcı sinyal deriz. Dakikada bir kez ise geçici sinyal anlamına geliyor. Ben her zaman bot çalıştırırken bar kapanışını tercih etmişimdir. Yani kalıcı sinyali tercih etmişimdir. Bunun da sebebi şu, tabii ki ikisinin de kendine göre avantajları, dezavantajları var. Bar kapanışını seçtiğiniz zaman evet bazen daha kötü bir giriş noktasından işleme başlıyorsunuz ama aslında daha garantici bir sinyal olmuş oluyor. Bar kapanışını seçmezseniz eğer işleme daha iyi bir noktadan girebilirsiniz ama o sinyal yalancı bir sinyal de olabilir. Yani örneğin bir saatlik R S I'da yetmiş üzerinde olacak ve short botumuz işleme girecek diyelim. O bir saatlik süre zarfı esnasında R S I yetmişin üzerine çıkabilir. Botumuz işleme başlar ama o mum kapanmadan tekrardan yetmişin altına inebilir. Dolayısıyla ben bar kapanışını tercih ediyorum ama sonuçta bu bir tercihtir. Size kalmış bir şeydir. Mutlaka da gözlemleyin bir bot üzerinde. Bu güncellemeden de sizi şu an haberdar etmiş oldum. Botumun parametreleri bu şekilde. Şimdi botun işlemine gidelim. Şu an en kötü durumdaki bu. O yüzden bunu incelemek istiyorum. Bakın D C A botun mantığı neydi? Düşerken alıyordu. Yukarıda bir kar al noktası belirliyordu ve fiyat o kar al noktasına geldiği zaman satış yaparak işlemi kapatıyordu. Satış işlemi gerçekleştiği zaman gridlerin hepsi aşağıya doğru tekrardan döşeniyordu. Tabii ki long yönlü botta bu, bu şekilde. Short yönlü bir bot olsaydı da satıştan sonra, yani bir döngü tamamlandıktan sonra gridler yukarıya doğru tekrardan dizilecekti. D C A botun mantığında bir sürü alış, bir tane satışla eşleşiyor. Biz buna bir döngü diyoruz. Örneğin bu bot şu da ilk alımını yapmış. Yukarıya doğru yeşil okun olduğu yerde birinci alımını yapmış. Fiyat düşmüş. İkinci alımını yapmış. Fiyat düşmüş. Üçüncü alımını yapmış. Dördüncü alım, beşinci alım, altıncı alım, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci alımlar. Burada tek bir mumda bayağı büyük bir düşüş olmuş. Bakın tek bir mumda sadece dört tane alış var. Daha sonrasında şu yeşil çizgi bizim ortalamamız. Yeşil çizginin üzerindeki kırmızı çizgi de bizim kar al noktamız. Bu botta ben birinci düzeltmeden kar alarak çıkmayı başaramamışım. Bu birazcık da kar al noktamın yüzde bir olmasıyla alakalı da olabilir. İkinci düzeltmede de kar alarak çıkamamışım gördüğünüz gibi. Ama logaritmim bir buçuğa ayarlı olduğu için şimdi aşağıda dört tane grid var ve şu anki mevcut fiyattan oldukça uzakta. Şu anda kar al noktasına yüzdelik olarak ne kadar bir mesafemiz var ona bakalım. Fiyatın yüzde iki nokta dört yukarı çıktığı zaman bu botumuz kar alarak kapanacak. Tabii ki her kullanıcı kendine göre ayarları optimize etmeye çalışabilir. Maksimum verimlilik alacak şekilde ayarlamaya çalışabilir. Şimdi bir de bu süreci borsa ekranından takip edelim. Benim botlarım O K E X'e bağlı olarak çalışıyor. Buradan varlıklarım diyelim. Şimdi bakın burada grafik ekranında bu bugünkü düşüşü saymayın. Çünkü burada bir para aktarımı mev-, mevzu bahis. Ben beş yüz dolarlık bir bakiyeyi Binance'a aktardım. Orada yeni bir bot üzerinde denemelerimiz olacak çünkü. Şimdi bakın burada dün Mesela saat yedi buçukta hiçbir sıkıntı yok. üç bin yirmi dört dolarlarda kasa ve daha sonrasında burada saat sekiz buçukta bir düşüş oluyor. iki bin dokuz yüz yirmi beşe kadar kasam düşüyor. Piyasanın burada düştüğünü anlıyoruz ve botlarımız bu esnada toplamaya devam etmişler. Belki ben burada manuel trade eden bir insan olsaydım, biri olsaydım, manuel trade eden biri olsaydım panik yapacaktım. Belki de zararına satacaktım ama ben bu düşüşün farkında bile olmadan açıkçası, kaldı ki biz bu saatlerde ekibimizle Discord'da sohbetteydik. Discord sohbetimiz bitmeden dahi tekrardan fiyatın eski oranlarına döndüğünü görüyoruz. Bakiyenin tekrardan arttığını görüyoruz. Yani bu düşüş esnasında alım yapan botlarımız bu yükseliş esnasında kar al noktalarına gelerek satış yaptıklarını buradan anlıyoruz. Bu T I A botunda diyelim ki en kötü senaryoda ne yapacağız onu da söyleyelim. Şimdi biz Veles'te bot çalıştırırken her zaman ne diyoruz? Bakiyenizin yarısını botlara koşun, yarısı boşta kalsın. Diyelim ki kötü senaryo gerçekleşti. Fiyat düşmeye devam ediyor. Fiyat düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bu grid'i de aldık. Bu grid'i de aldık. Bu grid'i de aldık. Bu grid'i de aldık. on beş tane grid'in on beşini de aldık ve botumuz kar al noktasına gelemedi. Satış yapamadı. Malı boşaltamadı. Artık sizin terminolojiniz bu durumu nasıl adlandırıyorsa. İşte biz bu esnada boşta duran bakiyemizle botumuza ekleme yaparak ortalamamızı aşağıya çekebiliriz. O yüzden bakiyemizin yarısını boşta tutuyoruz dostlar. Şimdi Veles'le ilgili söylemek istediğim her şeyi size aktarmış oldum. Dediğim gibi oynatma listesinin hepsini eğer izlemediyseniz baştan sona izleyiniz. Yeni kullanıcıysanız öncelikle bir bot kurunuz. dört gün, beş gün bu botu gözlemleyiniz. Açık açık söylüyorum. Bu gözlem esnasında iki bot kurarsanız arkadaşlar botunuzu gözlemlemeniz zorlaşır. Dolayısıyla nasıl çalıştığını anlamanız da zorlaşır. Biz platformu öğrenme sürecinde maksimum bir hafta, minimum üç gün, dört gün bir bot kurarak kullanıcının botunun işlemlerini hem Veles platformundan hem borsa tarafından takip etmesi taraftarıyız. Buradan borsa tarafından vadeli işlemler ve açık pozisyonlara tıklayarak botunuzun işlemlerini görebilirsiniz. Bu öğrenme sürecinden sonra da bot sayınızı arttırabilirsiniz. Kendi taktiklerinizi, stratejilerinizi devreye sokabilirsiniz. Crypto Bot and Gem Ar Ge isimli bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuza da mutlaka katılın. Herkesin mesaj yazabildiği, fikirlerini tartıştırabildiği bir platform Crypto Bot and Gem Ar Ge Telegram grubu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de dostlar lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın, videoyu beğenin ve yorum yazın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bundan sonraki süreçte bir güncelleme, yani Veles platformu ile alakalı bir güncelleme ya da özel bir durum olmadığı sürece haftada bir canlı yayın şeklinde Veles platformu eğitimimize, içeriklerimize devam edeceğiz. Şimdilik sizlere veda ediyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.